Çok zorlu ve sert bir hafta olarak gözüküyor önümüzde. Ee, bir haftaya üç tane maç sıkıştırdık. Hepsi birbirinden değerli takımlarla ve zorlu rakiplerle. Üçü de deplasmandaydı. İki tanesinden istediğimiz sonucu aldık. Bir tanesi şu an için ortada gözüküyor yarım. Perşembe günü umarım da diliyorum. Ee, bu yarım kalanı da tamamlama becerisini ve gücünü gösteririz. Maça gelince e, iki gün önce çok gerçekten e, efor olarak çok e, yıprandığımız, hırpalandığımız bir maç oynadık. Oradan kalkıp buraya Trabzon gibi hem oyuncu kalitesi hem zorluk derecesi yüksek bir yerde çıkmak kolay değildi. Ancak tüm maç boyunca, önce geneli söyleyeyim, tüm maç boyunca e, özellikle enerji konusunda da, e, direnç konusunda da e, üstün bir efor ortaya koydu bütün takım. Yani nezdinizde kutluyorum tekrar takımdaki bütün oyuncuları. Oyuna şöyle bir bakıldığı zaman son zamanlardaki e, belki son maçlarımızdaki Trabzonspor'la oynadığımız maçlara göre ilk on dakika itibariyle e, rakip takımın en arzulu olduğu maçlar, oyun e, başlangıçlardan biri olarak gözüktü. Maçı çok istedikleri belli oluyordu. İlk on dakika açıkçası yuvarlak hesapla söylüyorum on dakikayı, belki on on iki dakika, on beş dakika. Her iki takıma da gitti geldi maç. Ee, arka arkaya iki tane net pozisyona girdi Trabzonspor takımı. Bunun akabinde biz de e, bir şeyler yapmaya çalıştık. E, biz de pozisyonlara girdik Musa'yla özellikle. E, maç her iki tarafa doğru giderken özellikle kendi kalesine attığı golle bir anda ibre bizim lehimize döndü. O andan itibaren oyunun ritmini, kontrolünü ve açıkçası belki güne uygun olan ruhunu da yakalama şansını yakala-, elde ettik. O andan itibaren e, maçın sonuna kadar bu ritmi ve kontrolü elimizde tutarak oynamayı başardık.
üç sıfırlık sonuçtan son derece memnunuz, mutluyuz.
Everyone knows this was a very difficult away game for us.
Herkes bundan maç öncesinde çok zor bir maç olduğunu, zor bir deplasman olduğunu çok iyi biliyordu, çok iyi biliyorduk. Ama organizasyonumuzla, oyun tarzımızla çok iyi konsantre, konsantre olduk maça.
We were very concentrated. That's what it made easy for us today.
Ve bizim için her şeyi kolaylaştırdı bu.
E estamos de parabéns pelo, pelo futebol que a gente apresentou hoje.
Buradaki yer oynadığımız maç zaten e, biraz zor oluyordu bizim için. Ama burada oynayıp da kendimizi iyi hazırladık geçmişte. Ondan buraya geldik. Zor bir maçta e, galibiyet aldık. Çok da mutluyuz.